Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Adem, kanalımıza hoş geldiniz. Gördünüz mü bilmiyorum ama size shorts videolarımızdan bu, e, yedi Mart'ta benim doğum günüm videosu atmıştım. E, bu arada benim doğum günüm yedi Mart arkadaşlar ve o videoya bir sürü iyi ki doğdu mesajları gelmiş. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Neyse, şimdi asıl konumuza geçelim. Sizce doğum günü, sizce benim doğum günü hediyelerim neler? Sanırım çoğunuz doğru bildiniz. Evet, benim doğum günü hediyelerim miniş. Tam üçlü paket, yani bir tane pakette üç tane miniş çıkıyor. Muhtemelen tahmin etmişsinizdir. Ee, ben onu açtım çünkü benim doğum günüm cuma günüydü ama cuma günü herkes dolu olduğu için cumartesi günü kutladık. Yani sekiz Mart'ta kutladık doğum günümü. Bugün de dokuz Mart. Ee, ve doğum günümü iftardan sonra, ben dün oruçluydum. İftardan sonra kutlayacağımız için saat dokuzda kutladık doğum günümü. Hediyelerimi de sekizde açtım. O yüzden video çekemem diye düşündüm. O yüzden bugün çekmek istedim. O zaman hiç uzatmadan isterseniz size e, minişlerimizi gösterelim. Ben geçeyim şöyle. Evet arkadaşlar, ilk minişimiz maymun miniş. Muhtemelen tahmin etmişsinizdir, o yüzden diğer minişleri de getireceğim. Zürafa miniş ve gergedan miniş. Ee, bunlar. Bu arada arkadaşlar çok sessiz konuşuyorum biliyorum çünkü evde birkaç kişi uyuyor. Rahatsız etmek istemediğim için sessiz konuşuyorum. Ee, ben size isterseniz minişlerimizi tanıtayım. Evet arkadaşlar, bu bu mu? Bana niye bu diyorsun? Ben eh, neyse. Sen kendini sen tanıt istersen. Zaten kendimi ben tanıtacağım. Neyse. Benim adım Şeker. Tanıştığıma memnun oldum. Benim kardeşim nerede? Buradayım. Sonunda bir kardeşim oldu. Neyse, videodan sonra gel, tamam mı? Beraber oyun oynarız. Oyun oynarız. Peki. Ee, o zaman ben geçeyim. Şimdi ikinci minişimizi tanıyalım. Peki. Bu arada ben erkeğim arkadaşlar. Heh. Ben de arkadaşlar merhaba. Ben bu kanalda yeni minişim. Ee, benim adım Fındık ve erkeğim. Merhaba. Aa merhaba. Ne kadar güzelsiniz. Teşekkür ederim. Ama büyük ihtimalle yönetmen bizi kardeş olarak kullanır. Ya kardeş olarak kullanır ya da eş olarak kullanır. Bence de. O zaman ben gideyim.
Videodan sonra beklerim seni. Tamam, merak etme. Üçüncü miniş. Arkadaşlar ben bu minişi aslında pek beğenmemiştim. Bu bana sürpriz olarak geldiği için yani be- beğendim. Yani beğenme sebebim babalı bayağı iyi. Ben, ben bunu babalının olmadı, olmayacağını sanmıştım. O yüzden ama babalın aslında babalı bayağı iyiymiş. Sesten de anlarsınız. Bunun adı da arkadaşlar hortum. Neden diye sormayın. Burada şimşek var. Şimşek adında bir minişim var. Yıldırım. Yıldırım mıdır? Yıldırım adında da bir minişim var. O yüzden bunu hortum koydum. Ve bu arada bu kız. Ah, kendimle konuşabilirdim. Neyse. Ben kızım arkadaşlar. O zaman sizin eşyalarınızı gösterelim. Sonunda. Geliyor mu artık? Hadi gelsinler artık, sıkıldım. Tamam geliyor, bekleyin. Evet arkadaşlar, burada bizim miniş kutumuz var. Bu arada burası benim masam arkadaşlar. Burada da minişlerim var. Burası bizim masam. Yani yanlış anlamayın. Bir önceki videolarımda miniş eşyalarım kutusunu göstermiştim. Şimdi size içindekileri göstereceğim. Yani içine yeni eşya minişlerimi koymuştum. Ee, göstereyim o zaman. Evet arkadaşlar. Şimdi burada eşyalarımız var. Ee, şimdi. Evet arkadaşlar, ilk eşyamız böyle bir yaprak, yaprak mıdır, sarmaşık mıdır, bitki midir, ağaç mıdır, öyle bir şey. Ama bakın en, en uzun minişten bile uzun. Bayağı uzun.
Benden bile uzun.
Evet. Ee, ben buna bayıldım ve bundan istiyordum ve mükemmel. Bu arada bu, bu hediyeyi kardeşim aldı. Merhaba de.
Merhaba.
El salla. Merhaba. Tamam, şimdi ikinci hediyemizi. İkinci hediye yani ikinci eşyamız böyle bir şey, saman. Samandan iki tane oldu bende. Bu beş, beşli setten çıkmıştı. Bunu koyalım. Bir tane bitkimiz var. Bunda bitkilerden dördüncü oldu arkadaşlar. Dördüncü. Tamam. Başka neyimiz varmış? Heh, bir tane su matarımız var. Su matara şöyle. Böyle. Aşırı tatlı. Keşke bunun kapağı açılabilse, açılabilseydi. Ama güzel yine de. Başka nelerimiz varmış? Ha. Bir tane teleskopumuz var. <clears throat> Benden iki tane oldu teleskop. Şu an hangisi bu setin hangisi bu setin değil karıştırıyorum. Öylesine koydum artık. Sonra aa bakın arkadaşlar. Bu güzel bir eşya. Pusula. Bakın burası dönüyor arkadaşlar. Çok güzel.
Dur bakayım. Burası kuzey, kuzey, güney, doğu, batı. Yanlış sö- kuzey, güney, doğu, batı olacaktı galiba. Yanlış söylediysem özür dilerim arkadaşlar. <coughs> Biraz da hastayım arkadaşlar. <coughs> Başka neyimiz varmış? Ee, heh, bir tane şeyimiz var. Bir tane içeceğimiz var. Şöyle. Ben de bundan üçüncü oldu. Ben bu ben bu içecekle bayılıyorum arkadaşlar. Kalıplara, kalıplara çok güzel bence. Bence gayet güzel. Şimdi ikinci eşyamız. Arkadaşlar bulmaya çalışıyorum. Başka eşyamız ne var? Ha, evet. Koyalım bunları. Bir tane ateşimiz var arkadaşlar. Bu çok güzel. Şöyle. Bu arada arkadaşlar yakında bir sonraki videomuz kamp, Minişler Kamp'ta videosu olabilir arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. Tamam. Bu da çok güzel. Bir sonraki eşyamız neler neymiş? Evet arkadaşlar, bu eşyaya ben bayıldım. Neden bayıldım? Çünkü minişin üzerine takılabiliyor. Ee, neye takılıyor? Bu zürafa minişe takılıyor. İsterseniz göstereyim. Şuradan bakın, şurada aparatı var takmak için. Şöyle. Bak, şuradaki vücuduna takıyorsunuz. Burada kuyruğunun rengi silinmiş. Neyse. Buraya, buraya takıyoruz. Bakın çok tatlı bir sırt çantası oldu. Bak. Çok tatlı değil mi?
Kuyruğu silinmemiş, böyle yapmışlar.
Ha, öyle mi?
Aha.
Ama bununki silik değil. Baksanıza.
Niye? Çünkü onların ikisi farklı renkliler.
Olsun. İkisi de mükemmel bence. Başka eşyamız var mı acaba? Bir bakalım biz. Evet arkadaşlar, şimdi minik eşyalara geçtik. Yani minik, minik eşyalarla işimiz bitti. Şimdi bunun burada ne işi var arkadaşlar? Kim koydu? Sen mi koydun bunu? Bu da arkada cin gibi bakıyor. Ben gidiyorum. Videoyu bozmayayım ben en iyisi. Neyse, e, puding midir adı? Adını unuttum için. Neyse, minişler bu kadar. Yani buradaki eşyalar bu kadar. Şimdi size en güzel eşyayı göstereceğim. Ben getirebilirim. Lütfen ben getireyim. Lütfen lütfen. Tamam, sen getir. E, tamam. Küçük şey işte. Vay, çok güzel. Oo, bakın arkadaşlar. Mükemmel bir araba. Ben ineyim. Şöyle.
Şurada çok... Ha, evet şurada bakın L P S yazıyor. Burada pati var. Bakın burada emniyet kemeri var. O kadar tatlı ki. Burada bir pati, pati var. Ee, burada L P S, patiler, çiçekler, miçekler var. Ve bu Çin, Çin'de yapılmış bu minişler. Ve e, kalpli kalpli alabilir miyiz kalpliyi?
Kalpli kim?
Kalpli işte maymunun ikizi. Bakın arkadaşlar bu.
Ah.
Ver bakayım. Allah, attım minişi. Heh. Bu bunların ikisi için yapılmış galiba.
Neden kapanmıyor?
Çünkü baksanıza. Allah'a. Çok güzel oldu. Ben bu ikisini de bu arabayla beraber mutlaka kullanacağım. Ben gideyim, benim bu videoda işim yok. Tamam. Bu arabayı nasıl taşıdıysam artık. Evet arkadaşlar, şimdi size bu setin parasını, miniş parasını ve kartını göstereceğiz. İlk olarak parasını gösterelim. Şöyle mor. Büyük setlerde parası mor oluyor. Evli setler. Bir tane ev miniş, bir tane ev seti var. Bir de park minişi var. Onların parası da mavi çıkıyor. Su yeşil de olabilir, bilmiyorum. Pati var. Çok tatlı. İsterseniz, isterseniz, isterseniz bu kodu kullanabilirsiniz. Şöyle. Evet. Roblox aslında kapalı. Nasıl kullanacağız bilmiyorum ama neyse. Şimdi bunun için kartını açalım. Kartını. Heh, burada. Bu arkadaşlar bir sürü kartım var burada. Belki onları da daha sonra gösteririm, bilmiyorum. Tamam, şimdi burada da miniş kartımız var. Burada şeker çıkmış. Her zamanki gibi çok yakışıklıyım. Evet, bayağı yakışıklısın. Baksanıza, çok tatlı. Bu elli dördüncü minişmiş arkadaşlar. Kartımızı geriye çekelim. Artık videomuzu bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu ve minişlerimizi, yeni minişlerimizi beğenmişsinizdir. Ee, bu kadar. Mutlu kalın, sağlıklı, mutlu kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın, hoşça kalın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Eşyaları da kendiniz alın ya. Araba kendi gidiyor. Ay keşke bu, keşke bu videoyu çekmek için ben seçilmeseydim. Çok yoruldum. Neyse, o zaman görüşürüz.